İstanbul'un bitmek bilmeyen yol çalışmalarını, vatandaşın bu konu hakkında görüşlerini dinleyeceğiz.
Yani İstanbul'da bu kadar uzun sürmesi bir kere zaten problem. Neden bu kadar uzun sürüyor? Bir kere onu bulmak lazım. Ben kendim 3 yıl Almanya'da yaşadım ama bu kadar uzun süreli bir çalışma görmedik. Hem trafiği etkiliyor hem yaya yollarını etkiliyor. İnsanlar işlerine geç gidiyor, gitmek zorunda kalıyor. Biz Bahçelievler'den buraya geldik. Şuradan şuraya geçemedik.
Şimdi şehir büyüyor ama yollar o aynı oranda genişlemiyor. Bu planlama yapılırken tabii ki belediyelerin imara açtıkları yerlerde ya da yüksek imar verdikleri yerlerde yolu da genişletmeleri, düzenlemeli alternatif yollar veya ulaşım araçları, toplu taşıma araçları koymaları gerekiyor. Maalesef bunu yaptıklarını düşünmüyorum. Özellikle bu Başakşehir vesaire veya Ümraniye bölgesine doğru büyüyen imara açılan yerlerde yani aşağı yukarı 20 senedir, 30 senedir aynı yollar var. Yeni bir çalışma yok. İşte yeni yeni metro çalışmaları var. Onların katkısının olması da ancak açıldıktan sonra olacak.
Ama tabii bu yol çalışmalarının bu kadar uzun sürüyor olması iyi bir şey değil.
Ve bu kadar dağınık bir çalışma zaten olmamalı bence. Büyük bir sorun yani. Yani bu sadece böyle seçim zamanı ya da siyaset zamanlarında mı bu kadar çok çıkıyor da farklılık yaratmaya çalışıyorlar bilmiyorum. Yani daha kısa sürede yapılmalı bunlar. Daha derli toplu olmalı. Yani bu kadar yani görünüyor zaten, dağınık bir çalışma olmamalı bence.
Yani yol çalışmasıyla alakalı şöyle, yani özellikle Bakırköy'den bahsedebilirim. Yani Bakırköy'ün yolları inanılmaz kötü. Yani inanılmaz derecede bir şey var yani böyle nasıl söyleyeyim, girinti çıkıntı vesaire. Yani biz çok memnun değiliz açıkçası esnaf olarak. Yani mesela şu örneğin şuradan bile baktığınız zaman şu yolların devamlı böyle yağmurda, çamurda bir bastığınız zaman bütün üstün başın vesaire her yerin mahvoluyor. O yüzden çok bir şey ya zaten düzensiz de bir cadde görüyorsunuz. Yollarda olsun vesaire. Yani genel olarak çok memnun değiliz biz buradan. Ha, İstanbul'da genel olarak baktığınız zaman aynı sıkıntı İstanbul'da da var.
Yani burada yerel yönetimlerin de devreye girmesi lazım. Yerel yönetimlerle merkezi hükümetin ortaklaşa çalışıyor olması gerekiyor.
Yani trafiği etkilememeli, yaya yollarını etkilememeli, bu kadar toz, toprak, çamur olmamalı yani.
Almanya'da yaşıyorsunuz. Almanya ile burayı kıyaslar mısınız?
Kıyaslamam çünkü Almanya'da ben yaşadığım dönemde yol çalışmaları çok kısa sürede halloluyordu ve bu kadar pis bir çalışma olmuyordu.
Bu yol çalışması mümkün değil, bitmez. Niye bitmez?
Niye bitmez?
Çünkü bir avuç insanı zengin etmek için halkı fakirleştirelim. Daha da fakir olsunlar.
Çoğu insanlara soruyorsun, bazı şeylerden hiç haberleri yok. Hiç bilmiyorlar. Kimse bilmiyor, biliyor musun? Sadece bakıyorlar hükümetin oradaki insanlara sadece imrenerek konuşuyorlar. Kimsenin bir şey bildiği yoktur.
Bize bir başladığı zaman işte bir kazma kürek vurulduktan sonra bir bekleme süreci var ya, o süreç artık rant mı diyelim, başka bir şey mi diyelim bilmiyorum ama inanılmaz derecede bekliyor yani bu genel sıkıntı. Yani o da artık şey, belediyeler seçim zamanı biliyorsunuz bir başlar. Seçimden sonra böyle bir duraksama dönemi, ondan sonra da artık biterse insafına kalmış, bitmezse de öyle kalıyor yani.
Bazı noktalarda siyaseti bitirip sadece halka hizmet etmekte fayda var diye düşünüyorum. Mesela Beşiktaş Meydanı'nda yapılan şu an çalışma çok gereksiz bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Özellikle bir sürü zaman, yani çok yakın bir zamanda pandemi döneminde çok boşken, trafik yokken yapılabilirdi diye düşünüyorum. Tabii gene neden yapılmadı da şimdi mesela özellikle açıldı, turizm döneminde özellikle bu işler yapılmaya başlandı.
Neden yapılmadı? Turizm döneminde özellikle.
Tabii burada bazen de yani hak vermek lazım insanlara da. Bu işler de Türkiye'de kolay da yürümüyor. Ama tabii yani yol çalışmalarından memnun değiliz. Memnun değiliz. Ha, yolların evet çalışılmasına memnunuz. İş yapılıyor olmasına memnunuz. Zamanlamasından memnun değiliz.